Teşekkürler.
Ekranların en çok izlenilen, en çok kazandıran genel kültür ve bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz haftaki bölümünden sizin için seçtiğimiz anlarda sıra.
Sevgili seyirciler, yüz yirmi beş bin lira değerindeki onuncu sorumuz geliyor. Buket, bu akşamlık maalesef bitiriyoruz. Süremiz yetmedi. Önümüzdeki hafta görüşeceğiz seninle.
Bir önceki hafta yüz yirmi beş bin liralık soruda süresi biten Buket Demirel Erol kaldığı yerden yarışmaya devam etti.
yüz yirmi beş bin lira değerinde.
Efendim?
Sana en yakın gelen şık hangisi?
B.
Dana etli sandviç.
Ve bayağı baskın geliyor açıkçası. Fikir, yani sesi düşündükten sonra biraz daha e, kafamda oturuyor. E, şimdi B harfi isminden de evet. Ben risk almak istiyorum galiba. Evet. B. Dana etli sandviç. Son karar. Aa, bakamayacağım.
Buket Demirel Erol iki yüz elli bin lira değerindeki soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı. Bakalım yanıt vermiş olsaydı ne olacaktı?
Çekileyim ben.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararım.
Görüyor musun?
Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Buket, devam etseydin ne derdin?
Sonra ilk okuduğum zaman zemin kelimesi seçmiştim. Sonra tekrardan e, net okuduğumda hilal ve ayı fark ettim. Çünkü ayı biliyorsunuz şekil şekil var, hilal. E, o yüzden Z kelimesi benim böyle P Ç T, Z kelimeler, e, sert ünsüzler falan daha çok böyle dilimde aklımda kalıyor. Cevap olsaydı beyaz hilal ve yıldızlı albayrak derdim. Ah.
Doğru cevap A şıkkı.
Ayşe Asena Özbağ sinemayla alakalı on beş bin liralık soruda yarı yarıya jokerini kullandı.
Dünyalar Savaşı C. Er Ryan'ı kurtarmak.
Ben burada yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor.
B. Schindler'in Listesi, C. Dünyalar Savaşı.
Ee, C. Dünyalar Savaşı son kararım. Diyorum.
Ayşe Asena Özbağ otuz bin lira değerindeki soruda basketbolun ilk olarak hangisiyle oynandığını bulmaya çalıştı.
Ben riske atmak istemiyorum ve evet diyorum.
Yarışmacı bu soruda çift cevap jokerini kullandı.
Cevap jokerimi de kullanıyorum.
İlk tercihin hangisi olur?
Ee, ilk tercihim e, voleybol topu olur.
Son karar mı?
Son kararım. Hmm. Tenis topu olmayacağını düşünüyorum. Handbolla futbol arasındayım. Birisini seçmem gerekiyor galiba. Ee, babamın şansına güveniyorum ve futbol topu diyorum.
Son karar mı?
<laughs> Son kararım.
Yarışmacı altmış bin liralık soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
Öğretmenlerime sevgiler. Ee, ben evet, çekilmek istiyorum Kenan Bey. Çünkü emin olamayacağım ve risk almak da istemiyorum. Çünkü hayallerimi gerçekleştirmem gerekiyor. O yüzden çekilmek istiyorum.
Son karar mı?
Son kararım, evet.
Devam etseydin Asena, ne derdin?
Ee, C süt anadan derdim. İyi ki de dememişim. <laughs>
Sergio Leone'nin yaptığı ve başrolünde Clint Eastwood'un yer aldığı bir film değildir.
Mete Çubukçu on beş bin lira değerindeki sinema ile alakalı soruya jokersiz yanıt verdi.
A, B ve C şıkları bir üçleme diye biliyorum ben. Ee, üçünde de Clint Eastwood oynuyor. Yani yönetmenlerini bilmiyorum ama üçleme olduğu için muhtemelen Ser- Sergio Leone yönetiyordur üçünde diye düşünüyorum. O yüzden cevap vermek istiyorum. D. Bir Zamanlar Amerika son kararım.
Mete Çubukçu otuz bin lira değerindeki Guinness Rekorlar kitabı ile alakalı soruda aklına ilk gelen yanıtı verdi.
Persia, C. Super Mario, D. Tetris.
Açıkçası bu soruyla ilgili pek bir fikrim yok ama siz soruyu okurken aklıma direkt niye bilmiyorum Super Mario geldi. Ee, Bizde iki bin sekizden beri olan Guinness Dünya Rekorları kitabı kitapları var. Onları da küçükken okuyordum. Büyük bir merakla okuyordum. Belki oradan aklımda kalmış olabilir ama pek emin olamıyorum. Peki ben bu soruda çift cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
İlk tercihin hangisi olur?
Yani B şıkkı demeyeceğim. Zaten üç tane şey var. Artık üçte ikide tuttururum diye <laughs> düşünüyorum.
Umarım.
İlk tercihim C Super Mario. Son kararım.
Mete Çubukçu futbolla alakalı altmış bin liralık soruya risk alarak yanıt verdi.
Yani ya buraya kadar gelmişken benim amacım yani en ileriye gitmek. O yüzden çekilmek de pek istemiyorum. Ne olursa olsun hani gidebildiğim yere kadar gitmek istiyorum. Ben bu soruyu yanıtlayacağım Kenan Bey. Yani bugün içime ne, hangi cevap doğuyorsa doğru çıktı. Umarım bu da e, doğru çıkar.
Umarım.
Ben A şıkkı Galatasaray demek istiyorum. Son kararım.